Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda soğuk lezo yapıyoruz. Kirazlı.
Vişneli.
Vişneli o.
Vişneli arkadaşlar.
Kirazlı değil.
Büyükten küçüğe diye sıralayacağız. Elfa en büyük, ben ortayım, Ceren en küçük.
Evet arkadaşlar, bunu yapacağız.
Şaka mı uyumu?
Aç.
Hı.
Bardağımla. Ojemin uyumu şaka.
Arkadaşlar açıyoruz.
Yarısını ağzımıza dökeceğiz. Öyle daha güzel oluyor da. Yarısını da suyla birlikte yapacağız.
Çok azdı abla.
Bu kadar kaldı.
Bakayım.
Tamam.
Oo, morumsu bir şey.
Çok mu döktüm?
Yok.
Yo, yeter. Şimdi sıra bende.
Su koyacağız.
Aa, doğrusu da vardı. Koy bakalım suyunu.
Keşke bir pipet kalsaydı.
Bunu neyle karıştıracağız?
Vay canına. Bordo oldu rengi.
Bunu neyle karıştıracağız?
Gel git çay kaşığı getir.
Kaşıkla.
Boştasın.
Gel Elfa, al kamerayı.
Arkadaşlar böyle oldu. Rengi siyahlı bir şey oldu.
Tadı güzel arkadaşlar. İsmi Lezo, alabilirsiniz.
Alabilirsiniz. Bakkallarda beş T L arkadaşlar. Bir çocuk olduğumuz için deniyoruz. Arkadaşlar kaşık.
Kaşık geldi.
Kaşık, kaşık.
Kaşıkçıyım ben. Kaşıkçı.
Karıştırıyoruz.
Kaşıkçı.
Tadını dene Elfa'cığım.
Hmm, acaba kaç vereceğim onun üzerine?
Onun yüzünden.
Oh, korktum.
Onun yüzünden.
Ben de. Ben de bunu senin şeyini koyuyorum. Haberin olsun.
Koy.
Dur.
Tamam.
Dene bakalım.
Sakın zaten bir yerde bırak.
<laughs> Arkadaşlar şu an bekletiyor bu bizi.
Aa, uyum.
Arkadaşlar içiyorum.
Tadı nasıl? Bakalım ben de aynı tepkiyi verecek miyim?
Arkadaşlar diğer yaptığımda ekşiydim. Ekşi değildim. Şimdi acayip ekşi.
<laughs>
Böyle bir şey yok. Arkadaşlar böyle yaptım.
Tamam.
Bakalım ben nasıl tepki vereceğim.
Evet.
Kendi çok eş, eş ama çok
Ekşi, eş,
Eski ise.
e, ekşi <laughs> çok ekşiyse kendimi yere atabilirim, haberiniz olsun.
ekşi.
Tamam.
Çünkü ekşinin tadı güzel.
Sıra bende.
Beni bu çekecek.
Gelin.
Ve yapıyoruz arkadaşlar.
Gamze yapıyor.
Çıkaralım.
Şu anlık. Sonra ben yapacağım.
Döküyorum. Gel.
Yeterli, çok koyma Gamzeciğim.
Bak.
Bence az koydun. Az daha koy, tadı olmaz. Az koydum, benim kadar koyun.
Elfa yeter. Gamze yeterli.
Tamam yeter yeter. Bir durun.
Benim kadar olmadı.
Birazcık da şuraya. Tamam yeter ya.
Oha, Elfa'dan çok
Ha.
Aa,
oldu.
Ya.
tamam olsun.
Tam benim kadar.
Suyu çekiyoruz. Ama suyu koyuyoruz. Suyu çekiyoruz. Çok güzeldi değil mi?
Son.
İnşallah eskiyse ben kendimi öldürürüm.
Arkadaşlar ekşinin tadı çok güzel. Birazdan bakacağım, evde pipet kaldıysa alacağım.
Evet.
Pipete gerek yok ki.
Ya hayır, kaldıysa alalım.
Tamam.
Tadım.
Karıştırıyoruz.
Tadım.
Bak bak benimki şöyle, seninki şöyle.
Arkadaşlar bir de böyle şeyler aldık.
Bebe
Arkadaşlar beni göster,
Emzik
evet, bebek olduğunu.
beni göster be. Beni göster be.
emzik şeker adı. Normal.
Evet arkadaşlar, karıştırdım.
Koydum.
Tepki verme zamanı.
Tepkimiz nasıl alacağım?
Dur, korkutma beni.
Ekşiydi benimki. Ben
Tadı güzel. on üzerinden ama on üzerinden on veriyorum. Tadı gerçekten güzel.
on üzerinden ben de dokuz veriyorum.
Ekşi değil, tadı çok güzel. Bu bu az koyduğu için ona ekşi geldi.
Elsa şey ver.
Benimki tatlıydı. Gerçekten çok güzel.
Tamam.
Sıra Ceren'de.
Ben de, ben de.
Kes bakalım.
Ben kendimi <laughs> şöyle yapabilirim.
Ben belki tadını çok seversem ağzıma dökmem. Ağzıma çok az dökerim. Gerisini yine şey yaparım.
Ben de öyle yapabilirim.
Elfa kimde ne kadar çok kaldı onu test etmeye çalışıyor.
<laughs>
Aa! Alayım. Dur ya.
İçeri koyacağım.
Yalayacağım.
Koydum seninkini hiç dokunmadım.
Mahvettin ya.
Aa. <laughs> Bu arada bu dili kızartıyor.